Merhaba arkadaşlar. Bugün ben ve Yusuf animasyon vs Minecraft'ın son bölümünü çekiyoruz. Ondan sonra da hikayeden bağımsız bölümlere gideceğiz. Önceki videoda da sonda ben zaten bir dakika, montaj sayesinde o kısmı yazmıştım ama okumayı bilmeyenler o kısımda şu oluyor. Neyse, kamera kendi kendini kapatıyor. Yani telefon. O yüzden öyle olmuştu. O zaman hız kesmeden videoya geçelim. En sonki bölümden sonrasında Yusuf bana bir de böyle bir şeyler yapmayacak. Değil mi Yusuf?
Evet.
Geçtik. Evet, en son Herobrine yakalanıyordu. Yani yanlış. Hatta Yusuf bir gidip baksak mı? Videodan. 2 dakika.
Arkadaşlar biz bir kesip bakacağız.
Aynen. Yanlış olmasın. Evet arkadaşlar, o kısımmış. Bunu öğrendik. Devam ediyoruz. Yine aynı kısma geçtim çünkü aynı yerden tutturmak zor oluyor. Burada Örümceği de yakalıyor kral. Warden, Enderman hepsi savaşıyordu.
Burada Enderman de yakalanıyor.
Koskoca Warden yok oluyor. Bir de arkadaşlar sonra 2 dakika biliyorum. Arkadaşlar aşağıdan tüm tuşlara basmak YouTube oraya boşuna mı tuş koymuş? Burada like var. Güzel bir tane. Abone var. Ondan sonra paylaş var. Yorum var.
Zil var.
Bu tuşlara basarsanız o zaman gününüz güzelleşiyormuş. Allah Allah. Bir de arkadaşlar son verdiğim haberden mutlu oldunuz değil mi? Roblox. Bu videodan sonra zaten Roblox videosu çekeceğim. O zaman devam edelim. Burada kral tüm Minecraft'ı yok ediyor. Önceki bölümde zaten hikayesini izlemiştik. Seriyi bilmeyenler önceki videoları izlesinler, öyle gelsinler. Yoksa hiçbir şey anlamazlar. Burada köyü savunmuştular. Tüm köy gitti. Ondan sonra Monster School. Bakın burada önceki bu bölümü Yusuf, bu bölümü izlemiş miydik?
İzledik.
The Witch'i. Galiba izledik. Yok, biz The Parkur'dan başladık. Arkadaşlar isterseniz o bölümleri de gösteririz. Onlar da bunun ilk başları.
Değil mi Yusuf?
Yok, o kısmı izledik.
Biz parkurdan başladık direkt. Ne ara unuttum be?
Evet, istersen durdur bakalım.
Ay. Burada animasyon dayanamıyor. O zaman bir soru. Şimdi <clears throat> sizce bu olayı yani kralın pes etmesini sağlayan karakter kim? 10 saniye veriyorum. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Cevap morluydu. Yani torbacı. Bir dakika. Arkadaşlar maalesef ki tutacağımız yapışkanlı bir şey. Yani yapışarak tutuyor demiri. O yüzden bazen yapışkanı duruyor. Yani eski bir şey. Eğer like atıp abone olursanız daha iyilerini alırız. <laughs> Devam ediyoruz. Yusuf kapıyı kapasana. Kapıyı kapa. Tamamdır gel. O bir şey. En son kısımdaydık evet. Hiçbiri savaşabilecek bir durumda değildi. Kırmızı göğsünü gerdi ve koştu. Turuncu ne kadar yapmaya çalışsa da ne yapmaya çalıştığını bilmiyorum. O yüzden öyle dedim. Kırmızı animasyon. Anne bir dakika dur. Video çekiyoruz. Video çekiyoruz. Bir dakika arkadaşlar, durdurmam gerekecek. Evet arkadaşlar, kesmemizin sebebi annem babamla konuşuyordu. O yüzden içeri deldi. Bir de acıkmıştık. O yüzden bize de çorba getirdi. Sağ olsun annem. Burada tüm karakterleri tek tek götürüyordu. Ve son umut morluydu. Adları şu an kullanmıyoruz çünkü bize saçma gelmişti, değil mi Yusuf?
Evet.
O yüzden renklerine göre değerlendireceğiz bundan sonra. Morlu son şeyini yapacakken yeşil dedi ki dur değmez dedi. Ama mor dedi ki kaybedecek neyim var ki? Çünkü onun hiçbir şeyi yoktu.
5 arkadaşı dışında. Son gücüyle saldırdı. Ulaşmaya çalışıyordu. Kendini korumaya çalışıyordu. Var gücüyle. Tüm gücüyle. Kendini götürmeye çalışıyordu. O sırada kralın hafızası gidip geldi. Baktı. Oğlu yok olurken de bu şekilde direnmeye çalışmıştı. Aklından gidemiyordu o sahneler. Aynı şekilde seviniyorlardı. İkisi de aynıydı sanki. O da benim oğlum gibiydi diyordu. Burada morlu kendini bıraktığında kral dedi ki oğlum deyip koşmaya başladı. Kendini suçlu hissediyordu. Bir çocuğun daha ölmesine göz yumamazdı. O yüzden var gücüyle koştu. Tüm gücüyle koştu. Onu zorbaladı. Her seferinde. Ve şimdi o yok olacaktı. Bunu yapamazdı. Ve mor ve turuncu yani kral sonsuzluğa uğurlandılar. Bizim beşli de yine şimdi yine bir göreve giriyoruz. Kırmızı denedi. Yeşile verdi, olmadı. Turuncunun aklına bir şey geliyor. Baştaki portal. O portaldan eğer geri götürürse her şey yerine gelecekti. O da kaç bin blok ötede tabii. Koşacaklar. Ev yok olmaya başladığı için içine çekiyordu bu kara delik gibi olan şey. O yüzden de bloklar uçuşuyor. Sadece bloklar değil, canlılar da uçuşuyordu. Yani moblar. Ops. Ya hak.
Son umuttu. O beşli. Her biri ayrı güce sahipti. Bazısı zeki, bazısı mekanizmadan anlayan, bazısı dostçul, kimisi ise dövüşçüydü. Onlar dört elementten bir eki dahaydı. Onlar her şeydi. Minecraft dünyasını oluşturanlardı. Onlar Alan Beker'ın animasyonuydu. Oltası kırıldığında kendini feda etti. Kırmızı da aynı şekil. Ve son umut turuncuydu. Turuncu da bunu başaramadı dermiş. Başardı ama şu an bir şey geliyor. Kral böyle yürüyor. Beyaz boşluk bir yer. Ve evine geliyor. Ev normalde renkli. Önünde bahçe falan, yani park var da. Şu an beyazlıktayız. Kapıyı açtı. Evin içine bakıyor. Ve bakın. Bir turuncu. Bu kim sizce? Tabii ki de bizim kral. Ve yanında ise sarı. Küçük çocuk. Sarılı da turuncunun çocuğu. Minecraft onu içine hapsetti. Turuncu göz yummadı. Büyüdü. Gelişti ve Minecraft'a saldırdı. Farkında olmadan içindeki tüm hayvanlara zarar verdi. Hatta onun aslında düşmanlarına zarar verir tabi. Animasyonları bile. Sonrasında vur çal vur çal yaptı onların hepsine. Aynı şekil Morlu'yu da yapmıştı bu şekil. Önceki sahne. Önceki bölümden kalan sahne. Burada Morlu hayat hikayesini anlatmıştı Yeşil'e. Oğlum dermiş gibi sarıldı. Çünkü Morlu'nun kimsesi kalmamıştı. Ve ne oluyor? Hop. Her şey yerine gidiyor. Çünkü Minecraft ait yerine döndü.
Ve bunların tarımhane de oldu. Piglinler geri yerine giriyor. Bizim Warden falan hepsi. Herobrine ters kafa düştü. Tabii iki Minecraft asadan ayrılınca çok büyük bir güç olduğu için hemen patladılar. Tank yani patladılar derken. Bu arada arkadaşlar o kısımda kral ve mor da şey oldu, kurtuldu. Bakın. Görmeyenler varsa diye söyleyeyim. Kral üzülüyordu. Onların karşısında diz çöktü. Ve ailesini verdi. Önceki bölümlerden yine bunun ailesinin yok olduğunu biliyoruz. Ve sarıya şey hediye etti. Mavinin dostları geldi. Kırmızının ekibi. Turuncunun Warden'ı. Yeşilin ise morlusu. Çünkü yeşilin adasında sadece mor vardı. Bir de müzik aletleri. Bakın arkadaşlar bu sahnede de bir YouTuber'a gönderme yapıyorlar. Şu haram hayvanı var ya, eti haram olan. Onun kafasına taş takıyorlar. Böyle bir YouTuber vardı. Technoblade. Dream'in arkadaşıydı. Kendisi bir Minecraft speedruncısıydı. Yani öyle biliyorum ben. Bildiğim kadarını söylüyorum. Burada hepsi sarılıyor. Turuncu artık yalnız olduğunu hissediyorken Morlu ona diyor ki baba gel buraya. <laughs> Herobrine ve sınıfına gönderiyor. İlk başta Nether Wars aramaya çıkıyordu Mavili. Ondan sonra buraya gelmişti.
Ve dünyalarına geri geldiler. Kalan son bir görev vardı. O da Minecraft'ları geri yerine koymak. Kırmızıya diyor ki sen beyazı oraya koy diyor. Kırmızı Alan Baker'ın arkadaşının şeyini koyuyor. Turuncu ise Alan Baker'ın Minecraft'ın yerine koyuyor. Ve dımp. Dıbı dıbım. Bitti. Şimdi ise bakın mutlular işte. Müzik çalıyor kardeşim. Tabii Minecraft'ta öyle mekanikler yok da. Ve bitti. Burada Warden'ı test ediyor. Sonic kükreme, Sonic kükremeydi değil mi? Böyle bunlar da cadılar savaş açıyor. Turuncu ve mor mutlu mesut yaşıyor. The end. Evet arkadaşlar, bölümümüz bu kadardı. Bu video diğer videolara göre kısa oldu. <laughs> Diğer videomuz Roblox videosu olacak. Yusuf bir şey diyeceğim. Roblox videosu olacak ya.
Evet.
Kapak profilini ne yapacağım ben? <laughs> Ama arkadaşlar bir şey diyeceğim. Niye videolarımıza like atmıyorsunuz? Niye abone olmuyorsunuz? En son attığım videoya, yani en son attığım videoyu kimse görmemiş. Ama ağlayayım ben. <laughs>
Ben ağlamaya başladım bile.
O zaman arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Dediğim gibi bir de arkadaşlar şöyle bir şey varmış. Hype puanı. Like attıktan sonra çıkıyormuş. Bazı cihazlarda işe yaramıyormuş. Sizden bir tane daha isteğimiz var. O hype'ı da atın be. Bizi gündeme... Yok bir dakika. Trendlere sokun bize. Gündem ne alaka? Yani arkadaşlar öyle. Bir de arkadaşlar eğer yani bazılarınız bilmiyordur yine. Biz yüzümüzü 200 abonede göstereceğiz. Yorum atın bakın. Bir ara şey çekeceğiz. Bir de şu an Roblox'a girebilenler varsa bir şekilde bir de onlar yeni Blox Fruit'e başlıyorsa bana şeyden Yorumlardan oyuncu isimlerini şey yapsınlar, atsınlar. Ben Blox Fruit'te onlara meyve açarım, veririm. Aynı şekilde Yusuf'la beraber.
Evet.
Bu 3 kişi olacak. Yani ilk 3 kişi ama bakın bu videomun altına değil. Roblox videomun altına yapın. Roblox videomun altına Roblox oynayabilenler ilk 3 kişi kullanıcı adını yazsın. İlk yani kim yani ilk 3 kişiyi seçeceğim oradan. Onlara arkadaş ekleyeceğim Roblox'tan ve onlara meyve atacağım ve kasılmalarına yardımcı olacağım. O zaman lafı fazla uzatmadan hepinize güle güle. Yani bye bye.